Ee, sen ne yapacaksın? Terapi yok değil mi bugün?
Yok, birkaç gün ara vereceğiz. Sadece konuşuyoruz ama yine de yorucu oluyor.
İnsanın doktorun eski bir arkadaşı çıkması ne kadar güzel bir şey değil mi? Özel olarak ilgilenmesi.
Fena sayılmaz işte.
Dört gündür arıyorum. Dört gündür meşgulüm diyorsun. Ondan sonra da ilişkimizde sorun mu var? Ben mi yaratıyorum o sorunu?
Ömer ne yapabilirim? Hastalara siz bir durun, ben sevgilimi görüp geleceğim diyemem ya.
Aslında fena olmaz.
Ömer lütfen.
Peki ben seni görmek için randevu mu alacağım Zeynep? Zeynep, eğer bu hep böyle gidecekse... Beni duyuyor musun?
İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sen ne yapacaksın bugün?
Bilmiyorum, karar vermedim daha. Sıla, akşam için kimseye söz verme. Seninle önemli bir şey konuşacağım.
Şimdi konuş.
Olmaz. Baş başa olmamız lazım.
Keşke arabada söyleseydin. Baş başaydık.
Niye bu kadar telaş yapıyorsun? Akşam konuşuruz.
Telaşlanmıyorum canım. Peki o zaman akşam görüşürüz.